Zamanında. Alimler diyorlar ki, e, alimler bizi görüyorlar, bizim gibi tembelleri görüyorlar. Diyorlar ki Müslümanların büyük çoğunluğu namazı kılmıyor. Kaç yaşına? elli yaşına, kırk yaşına, altmış yaşına kadar, otuz yaşına kadar. Peki bu adam ne yapacak? Elini açacak, Allah'ım beni affet. E Allah bütün namazları sildiyse, bir anda affettiyse, kılanın suçu ne o zaman? Peki Allah affetmediyse o zaman bu kul ne yapacak bütün hayatı boyunca? Korkuyla mı yaşayacak? Hayır diyorlar. Diyorlar ki kıyas yapıyorlar. Yani uykudayken kılamadığı, e, unutarak kılamadığı namazı hatırlayınca kılmak zorundaysa kişi, yani kaza etmek zorundaysa o zaman kasten kılmadığı namazı daha öncelikli kaza etmek zorundadır diyorlar. Allah unutarak kılamadığını bile affetmiyorsa o zaman hiç kılmadı, yani kılmayan, yani kasten kılmayanın hiç affedilme ihtimali olmayabilir.
Evet. Hı hı.
Bu nedenle kaza etmesi gerekir. Bu nedenle içtihaden diyorlar ki namazları kaza etmek lazım. Şimdi bunu böyle anlatmak var. Bir de kaza namazı diye bir şey yok deyip insanları soğutmak var. Ben şu ekrandan soruyorum. Kaza namazıyla vakit geçiren bir insan hangi zarar, hangi noktadan zarara uğrar ki yani? Böyle bir insanı namazdan soğutmanın faydası ne?
Evet.
Sen kılma boşuna uğraşma arkadaş demenin anlamı var mı? Mutlaka Cenab-ı Allah affeder, Allah kabul eder diye ümit ederiz ve kılarız.
Evet. Yani şimdi bizi gündüz çok hareket tempo olduğu için sabah kılıp çıkıyoruz evden. İşte öğlen program var veya bir şey oldu derken akşam eve gidince akşam namazı ile birlikte geri kalan onu bıraktığımızda toptan böyle kıldığımızda değil değil mi öyle bir şey?
O doğru değil. Bir daha bu doğru bir, doğru bir yol değil.
Nasıl peki o kaza yapacağız?
Şu, şu nedenle değil.
Hı hı.
Diyelim ki öğle namazı vakti geldi, kılmak zorundayız. E, yapamıyorum, yaparız.
Evet.
<laughs> Yani yemek yemek yemeye ihtiyaç vakit bulabiliyorsak, diyelim mesela başka bir ihtiyacımızı gidermeye bir an bir kaçamak yapabiliyorsak, namaz kılmak için de bir yere kaçamak yapmaya çalışacağız yani gücümüzle.
Hmm. Anladım. Hı hı. Diyelim kazaya kaldı. Yapamayı olmadı.
Uğraş ama yapamadık, kaldı kazaya.
Hı hı.
Akşam eve geldiğimizde önce kılamadıklarımızı kılacağız, sonra da vakti gelen namazı kılacağız.
Ha, önce kılamadıklarımız sonra vakti geleni kılıyoruz.
Tabii doğru olan o aslında.
Hı.
Gerçi bu çok uzun bir mesele. Şöyle uzun bir mesele. İşte sahibi tertip diye bir olay vardır. Üzerinde çok nama, kaza namazı olmayan bir kişi bir namazı kaçırdığında öncelikle kılamadığı namazı kılacak.
Hı hı.
Daha sonra diğerini, vakti geleni kılacak.
Hı.
Ama tertip sahibi değilse, üzerinde yedi, sekiz, dokuz namaz kazaya kalmışsa bu adam için önemli değil. İstersen e, namazdan önce kazayı kılsın, istersen sonra kılsın.
Hı.
Çok önemli değildir. E, kazası olan kişi, ama bir soru var zannediyorum. Bir telefon bağlantısı var. Peki. Diyarbakır'dan bir telefonumuz var. Onu alalım. Sonra e, hem bu kaza, kaza namazı hem de Hazreti Havva'nın mezarı.
Kazaya
Çok ilginç bir bilgi vereceğim. Ee, Suudi Arabistan'la ilgili. Onu hemen telefondan sonra alalım. Ama çok ilginç bir soru. Hazreti Havva'nın ismiyle, e, mezarıyla ilgili. Alo.
Alo.
Hanımefendi buyurunuz. Programımıza hoş geldiniz.
Hocam, hoş bulduk hocam, hayırlı akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Ee, hocam, e, benim on beş yaşında bir yeğenim var.
on beş yaşında yeğeniniz var.
Hı hı. Hocam onu şu an gelecek korkusu sarmış.
Evet.
Yani okul okumak istemiyor, benim geleceğim ne olacak diyor. Bir türlü yani biz onun o kadar başarılı bir öğrenciydi ki hocam. Yani şu an o kadar derslerden soğumuş ki diyor ki içimde bir şey var.
Evet. Evet.
Beni yönlendiriyor, okul okumamı engelliyor.
E can istemiyor.
Korkuyorum diyor.
Can istemiyordur, ondan dolayıdır. Yani daha çok gezmek daha hoşuna gidiyordur. Yani <laughs>
Hocam, hayır hocam öyle bir çocuk değildi.
e çocuk değilse yine öyle olmaya başlamıştır. Yani şeytan insanın içine girip insanı yönlendirmez. İnsanın kendi nefsi.
Hocam diyor ki, diyor ki hocam ben oku, yani korkuyorum.
Hmm.
Bazı arkadaşların yanına gittiğimde çok huzur buluyorum. Bazı arkadaşların yanına da gittiğimde korkuyorum diyor.
Evet.
Gidip okuldan arkadaşlarından helallik almış, beni helal edin diye.
Evet.
Ya öğretmenleriyle falan da konuştuk. Herkes yani şaşkın.
Onu bir psikologla görüştürün, bir doktorla görüştürünüz, psikologla.
Görüştük hocam.
Efendim?
Görüştük, onu psikoloğa da götürdük, doktora da götürdük.
He, ne diyor doktor?
İlaç veriyor.
Evet.
Ee, işte bu ilaçları kullansın diyor, geçer diyor. Ama yani o kendini çok... Hocam yemekteyiz mesela sofrada. Hüngür hüngür ağlıyor. Mehmet ne oldu diyoruz mesela ona.
Hı.
Benim halim ne olacak? Ben ne yapacağım?
Yani tabii onu anladım. Onunla konuşmak lazım hanımefendi. Benim size tavsiyem.
Hocam bugün öğretmeni de geldi okuldan.
He.
Ee, onunla baş başa konuştular.
Evet.
Öğretmenine de işte son iki yıldır böyle olduğunu, kimseye anlatamadığını ama bu son bir ay içinde artık dayanamadığını söylüyormuş.
Evet. Bir problemi vardır bu delikanlının mutlaka. Doktorla görüşememiş.
E biz ne yapalım hocam?
Hmm.
Görüştük de doktorla, ilaç verdi işte, bilmiyoruz artık biz de ne yapacağımızı.
Söyleyeceğim. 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 <laughs> Tamam. İzleyin söyleyeyim. Yapmanız gereken şu, muhtemel bir problemi vardır, anlatamıyordur. Bir sıkıntı yaşamıştır, anlatamıyordur. Yoksa bunun hemen böyle üç harflilerle, efendim, yaratıklarla, cinlerle falan falan ilgilendirmek, ilişkilendirmek doğru değildir. E, doktorla görüşünüz. E, Diyarbakır'da İlahiyat Fakültesi var. Oradaki hoca arkadaşlarımızla onlarla görüşünüz. Müftülük var. Oradaki hocalarımızla görüşünüz. Onlar bir dinlesinler onu. Olayı böyle bir açsınlar. Açarlarsa problem gider. Sıkıntı gider. Çözemediği, anlatamadığı bir şey vardır. Onlara anlatır, problemi halledersiniz. Çok fazla da sıkıntıyı yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, bir takıldığı nokta vardır. O noktayı çözerse, tabii o yaşlar zor zamanlar, evet.
Ergenlik çağı bir de zor zamanlar yani ergenlik dönemi. Evet.
Ee, ve sıkıntıyı aşar diye ümit ediyoruz. Kazayla ilgili şunu söyleyeyim. Kişinin kazası varsa nafile kılamaz mı diye bir konu var.
Hı hı.
Üç mezhebe göre, yani Hanbeli, Maliki ve Şafii mezhebine göre bir kişinin üzerinde kaza namazı varsa bu yine içtihadi bir meseledir. Ve alimlerin büyük çoğunluğu diyorlar ki bu üç mezhebin alimleri Bir kişinin üzerinde kaza namazı varsa sünnetle meşgul olması doğru değil. Önce kazayı bitir, sonra sünnete dön derler.
Hmm.
Ama Hanefiler daha geniş bakıyorlar olaya. Sünnetiyle kılsın, kazayla kılsın. Bizim de tavsiyemiz ve tercihimiz budur. Diğer alimlere büyük bir saygımız var. İmam Malik'e, İmam Şafii'ye, İmam Ahmet'e.
Hmm.
Başlarımızın tacıdır hepsi tabii ki. Ama tercihimiz kazayı da kılsın, sünneti de kılsın, ihmal etmesin. Çünkü kazayı kılacağım, sünneti kılmamam gerekir diyen birçok insan kazayı da kılmıyor, sünneti de kılmıyor.
Hmm.
Farzı kılmakla yetiniyor. Bu doğru değildir. Hazreti Havva ile ilgili Havva'nın mezarı nerede diye e, bu ilginç bir bilgiyi de vermemi sağlayacak en azından bunu, bu soru. Hazreti Havva'nın mezarı tabii kesin şu mezardır demek zor. Önce onu söyleyeyim. Birçok peygamber için, peygamber anneleri için, peygamber eşleri için, hele ilk e, ninemiz, en büyük ninemiz <laughs> için bunu söylemek çok zordur ama Hazreti Havva'nın mezarı Cidde'dedir.
Evet.
Arabistan'ın, Suudi Arabistan'ın Cidde kenti, Mekke'ye giden uçakların indiği şehir yani. Şimdi Cidde ismi çok önemli bakınız. Cidde, Cedde. Ced ne demek biliyor musunuz? Ata demek. Ata. Kişinin ceddi, ceddimiz.
Hmm.
Ceddin deden diyoruz ya.
Evet. Doğru.
Deden, ceddin.
Şimdi.
Ced, ata demektir. Cedde, e, büyük anne demektir. Nine yani. Cidde harf kelimesi buradan geliyor. Cidde ismi.
Hmm.
Hazreti Havva'ya mezar olan şehir demektir. Hazreti Havva'nın mezarının bulunduğu şehir anlamında Cedde, Cidde, artık Cedde biraz Cidde'ye dönüşmüş.
Evet.
E, o harf hafif bir değişiklik olmuş. E, ve mezarı şu anda biliniyor. E, mezarını gördüm. Tabii bir e, belgeselde birebir görme imkanım olmadı maalesef. E, televizyon adını söylemem doğru değil. Bir Arap televizyonunda bir belgeselde görme imkanım oldu. E, bir duvar, iki metre boyunda bir duvar. O duvarın içerisinde zaten duvarın üzerindeki bir efendim e, yazı da var. E, Makbaretu Ummina Havva diye yazıyor. Havva annemizin mezarlığı diye ifade ediliyor. E, Cidde'dedir diye bilgi, bilgisini vermiş olayım Hazreti Havva ile ilgili efendim.
Hmm.
Peki şöyle bir soru var. Efendim e, karı koca konularında e, sorular var. Nelere dikkat etmeleri gerekir konusu var. Ben tabii ki öncelikle kadının eşine karşı biraz vazifelerinden bahsedeyim. Önümüzdeki hafta da erkeğin vazifelerinden bahsedeceğim. Tek taraflı olmayacak, iki tarafı da korumuş olacağız. Bir defa hanım biraz kanaatkar olacak.
E, Ahmet'in Ahmet'e bak, Ahmet evine yeni mobilya aldı. E, Mehmet yapamıyor demek. Parası yok. Kocanızı burada sıkıştırmanız doğru değildir. Biraz erkekleri koruyalım yani. Hep kadınlardan yana konuşuyoruz. <laughs> Erkekler bana diyorlar hep hanım, hanımlardan yana konuşuyorsun. Bu gece erkeklerden yana konuşacağım.
Evet.
Hanımlar biraz kanaatkar olacak. Kocanın gücü ne yetiyorsa o. Kocayı zorlamak doğru değildir.
Hmm.
Efendim eşine itaat etmek. İtaat değil şu. Yanlış anlamayın itaati. Erkek ne emrediyorsa kadın onu yapacak. Hayır, bu itaatten maksat karşılıklı anlaşma. Kitaplarda itaat diye ifade edildiği için er-ricalu kavvamûne alen nisa e, ayeti kerimeden hareket ederek e, söyleniyor. E, Erkekler kadınlar üzerinde koruyucudurlar. Ya ama gerçek de budur zaten. Yani bir kavga olduğunda kadın erkeği korumuyor, erkek kadını koruyor. Yani bu konuda sorumluluk daha çok erkeğin. Onun için itaat kelimesi bu. Ama itaat doğru olan da itaattır. Adam her türlü kötülüğü yapıyor, hanıma da diyor bana itaat et. Yok öyle bir şey, hiç kusura bakma. Önce sen Allah'a itaat et, sonra hanımından der ki karı kocanın getirdiği itaat vardır. Bu, bu itaat, bir daha söylüyorum, kadının erkeğe, kadın cinsinin erkek cinsine olan itaati değildir. Karı kocanın hukuku içerisindeki itaattır. İkisi farklıdır. Yani her kadın her erkeğe itaat eder. Yok öyle bir şey. Evlilik bağı içerisinde karşılıklı itaatleşme vardır. Bu, bu dar anlamdaki itaattır. Onu e, bir defa ayıralım. Temiz olmak, bu temiz olmak her türlü anlamda, hem maddi anlamda temizlik, vücut temizliği erkeğin hanımına, hanımın erkeğine. Yani tıraş olmak bile e, bir görevdir. Yani kadın da e, vücut temizliğini, erkeğin de vücut temizliğini tam yapması lazım. Bir erkek de bir kadın da on beş günden daha fazla e, alınması gereken yerleri bırakamaz. Yani tüylerin alması gereken bölgeleri kirli bırakamaz. Bir Müslümana yakışmaz çünkü. Temiz olmak hem bu manada temizlik hem de manevi anlamda temiz olması gerekiyor. İki taraf eşinin ihtiyacını karşılayacak. Bu ihtiyaçlar e, karı koca ilişkisi, ekmektir, yemektir, beraber yürümektir, sırları paylaşmaktır. Her türlü ihtiyacı kastediyorum. Sırrını saklayacak. En önemli noktalardan ve çağımızın en büyük vurgunlarından biri bu noktadır. Medyada bunu yaşıyoruz zaman zaman. Diyelim boşanmalar olabilir. E olabilir. İki kişi evlenmiştir. Anlaşamadı, boşandı. Ertesi gün röportajlar başlıyor. Kadın kocasının, koca kadının bütün sırlarını deşifre ediyor.
E gazeteci de zaten bunu yapmak istiyor. Onun derdi haber çıkarmak. Ötekinin derdi de intikam almak. İkisi de yanlış ve ikisi de haramdır. Hocam gazetecinin röportaj yapması haram mıdır? Sen eğer sırları deşifre etmeye çalışıyor, aile mahremiyetine giriyorsan haramdır tabii ki. Yani ben gazeteciyim ya, benim her şey yaptığım her şey meş meşrudur. Niye meşru olsun? Niye meşru olsun? Sen özel hayata giremezsin arkadaşım. Özel hayatın bir saygınlığı vardır. Saygı duyacaksın. Sen de boşandığın adamı yok saymayacaksın. Sen de boşandığın kadını yok saymayacaksın. Paspas gibi geçiyoruz ya. Buldozer gibi ezip geçiyoruz. Adamın hiç gizli bir şeysi kalmıyor. Kadının da hiçbir sırrı kalmıyor. Mahallede konuşuluyor. Pastanede konuşuluyor. Bankada konuşuluyor. Çay ocağında konuşuluyor. Biliyor musun? Ahmet niye Mehmet'i e, e, falancayı boşamış, Leyla'yı? Leyla niye Ahmet'i boşamış biliyor musun? Kimsenin buna hakkı yok. Kim olursa olsun. Adam berbat bir adam da olabilir. Kadın kötü bir kadın da olabilir. Sır, sır çok önemli. Vefa çok önemli. Bunu yapmaya hakkımız yok. Yapmayacağız. Eşinin malını saklamak, bu son derece önemli. İhanet etmeyecek. Adam gitti bütün malını, adamın pirincini, bulgurunu, makarnasını baban güle gönderiyorsun. E bu ihanettir. Yapamazsın ki bunu. Baban açsa gönder. Onu doyuracak kadar gönder. Ama yine izin al. Sor. Adam kazandı çünkü. E hocam adam kazandı ama benim babama göndermek zorundayım. Hayır arkadaşım. Senin kocan, muhterem hanımefendi, senin kocan babana bakmak zorunda değil. Senin kocan sana bakmak zorunda. Babanı beslemek zorunda değil. Anneni beslemek zorunda değil. Annen baban düşkünse, yani maddi yönden açsa, karnı aç, ekmek yok bu akşam. O zaman evinden makarnayı gönderirsin. Ama yok, oradan oraya bir şey açmış, pencere açmış, oradan oraya atıyor sürekli. <laughs> Bu haram, <laughs> bu doğru değil. Bu hak yemektir. Bu malı kötü kullanmaktır. Eşinin malını korumamaktır. Eşinin akrabalarına saygılı olacak iki tarafta. Erkek hanımının, hanım kocasının e, tarafına saygılı olacak. E, sen benim babamı dinlemek zorundasın. Adam öyle diyor kocasına, e, eşine.
Evet.
Kadın da diyor ki sen de benim babamı